Oo, gumball, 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 gumball.
Efekan öğretmenin aradı bugün, yarın için hazır mısın?
Ne hazırı be?
Ne için olacak canım, yarın okulun başlıyor.
Ne? Hayır!
Hadi dinlen bugün güzelce, yarın güzel bir gün olacak.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Aptallar, aptallar.
Ne oluyor orada?
Kakamı yapıyorum. Aptal karı beni okula gönderemezsin. Gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim. Aptal karı, aptal karı, aptal karı. Umarım duymuşsundur. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Gelirsem oraya sıçarım ağzına. Ne yapıyorsun öyle?
Kabız olmuşum, ıkınıyorum. Bok giderim, bok, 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 bok. Ha? Bu nereden çıktı lan?
Magic.
Oo. Okula gitmemek için yapılması gerekenler. İyi de ben okuma yazma bilmiyorum ki lan.
Şşş, sorgulama. Magic.
Peki. Annenize uyku ilacı verin ve uyanmamasını sağlayın.
Evet, bu noktada araya giriyorum. Efekan'ın okulda bir günü videosunu çok istemiştiniz. Ama ben o video gelmeden önce bunu çekmek istedim. Ve eğer bu videoya 150 bin like gelirse Efekan'ın okulda bir günü videosu da mutlaka gelecek. O zaman herkes şu anda hem beğeni butonuna hem de abone ol butonuna bayağı bir çöküyor. Ben sizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. 3 milyon için bana destek olmak için ve bana sevginizi göstermeniz için mutlaka abone olun. Zaten 3 milyona çok az kaldı. Artık bu hedefimizi gerçekleştirelim diyorum. O zaman video tam gaz devam ediyor. Uyku ilacı, yan etkileri osurmak ve halüsinasyon görmek.
Ha? Biraz uyku sana iyi gelecek. Anneciğim. Anne, ay sana su getirdim.
Tövbe estağfurullah, kafana bir şey mi düştü ben istemeden? Ver ver, susamıştım zaten. Ah.
Bir şey olmadı.
Ne olması gerekiyordu? Ah. Ah. Ay, bir uyku da bastı şimdi. Geç mi oldu saat ya? Ya 9 olmuş ama. Ay, ben yatacağım Efekan. Hadi bakalım sen de odana geç yat.
Anne ama daha çok erken.
Yarın sabah zaten erken kalkacaksın. Hadi oğlum hadi.
Peki anneciğim.
Hadi iyi geceler, bak yarın erkenden kaldıracağım seni.
İyi geceler.
Alarmları da kuralım da.
Bakıyorum da bu arada. İkinci aşama olarak sabaha kadar uyanmasını engelleyin. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
Bu kulakların için, bu da gözlerin anne. Artık uyanamayacaksın. Alarm. Yuh lan, kaç tane kurdun? Kapan kapan kapan. Saat. Güzel uyumalar. Babam geliyor.
Bugün de bitti. Ana! Muzaffer ne yaptın kızım kendine? Horluyorum diye mi yapıyorsun kız? Tövbe estağfurullah, iyice bokunu çıkardı ha bu da.
Artık uyuduklarına göre bütün gece film izleyip yarın da okula gitmeyebilirim. Mutfaktan abur cubur alma zamanı. Hı? Yarın okula nah giderim. Yarın okula nah nah nah. Aa, sabah mı oldu? Saat kaç? 7:30 olmuş. Annem hala kalkmadı mı? Babam gitmiş. Annem de mışıl mışıl uyuyor. Okul yok, okul yok, okul yok, okul yok, okul yok. 8:30 oldu, okul yok, okul yok, okul yok. 9 oldu, okul yok. Cevap ver aptal bilgisayar, cevap ver. Hani annem uyanmayacaktı. Hasta taklidi yapın. Gerçekçi olması için başınıza fön makinesiyle sıcak hava verin. Yanaklarınızı sıcak suyla ıslatın. Sürekli öksürün. Eğer hiçbir işe yaramazsa tebeşir tozu içerek kendinizi gerçekten hasta edin. Eğer bu da işe yaramazsa naneyi yediniz demektir. Yarayacak.
Lan. Görmüyorum lan ben. Ay, ne lan? Tövbe estağfurullah, bu ne kız?
Ana saat 9.30 olmuş, Allah cezanı vermeye. Bu çocuk hala uyanmadı. Kalk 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 kalk, okula geç kaldın.
Anne, çok hastayım ben.
Daha dün Türk gibiydin sen. Çekil şöyle bakayım.
Aa!
Ana yanıyorsun sen.
Okul?
Aa, hayır canım, bu halde ne okula, evde dinleneceksin sen.
Aferin lan boklu karı. Hayatında ilk defa bir işe yaradın.
Ne?
<coughs> Bir şey demedim.
Ben de mi halüsinasyon görüyorum? Ne oluyor ya? Sen dinlen bakalım, ben sana özel hasta çorbamdan yapayım. Ateşini ölçeriz birazdan. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Madem ateşimi ölçeceksin, yanalım o zaman. Su torbası buraya basınca sıcaklık veriyor bak. İşe yaradı. Bunu koltuk altıma koyacağım ve ateşim yükselecek. Başardım, başardım, başardım.
Efekan çorbanı yaptım, gel.
Yemek mi?
Bekle bir, önce ateşini ölçüverelim.
Ölçelim bakalım.
Ölçülürken biz de güzel güzel çorbamızı içelim hadi.
Bu ne be?
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Yemiyorum. Çok kötü bu.
Aa, olmaz, hadi. Hadi bir kaşık daha.
Ne?
Sakın.
Ne?
Sakın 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 sakın.
Ne?
Sakın sakın sakın. Şuna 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 şuna. Heh. Allah belanı vermesin senin. Allah belanı vermesin.
O kadar kötüydü ki gerçekten kustum.
Ver şu ateşine bakalım. Ana! 41 derece ne?
41 çok değil mi?
Ay senin ölmen falan lazımdı. Hadi sen güzelce dinlen, tamam, ben bir doktoru arayacağım.
Okula yarın da gidemem. Telefonumla oynayayım mı?
Aa, olmaz olmaz. Bugün sadece dinleneceksin, gözlerin yorulmasın.
İyi o zaman ben de bütün gün televizyon izlerim.
Yok televizyon falan.
Ne?
Bu bilgisayar nereden çıktı?
O ne? O ne? Ben bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Oğlum bu bilgisayar nereden çıktı? Tövbe estağfurullah. Bizim yoktu böyle bir şeyimiz. Gelen misafirlerden mi yürüttün, ne yaptın?
Yo.
Bu da bende kalıyor. Misafirleri arayıp bir ara sorarım. Kiminse bulunur. Hadi sen dinlen.
Ya bu ne ya? Okula gitmedim diye çok güzel bir gün olacaktı. Ama bundan daha kötüsü olamaz.
Efekan, sana güzel bir haberim var. Doktor amcayla konuştum. Efekan'ı bana getir, ben onu turp gibi yapacağım dedi.
Hayır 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 hayır.
Evet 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 hadi. Ne duruyorsun, hadi bin.
Ya anne, iyileştim ben, gitmesek mi?
Binsene. Allah Allah, abartma şimdi insanların içinde. Oğlum zırlama ya. Alt tarafı doktora gidiyoruz. Allah Allah. Yarına hiçbir şeyin kalmaz, merak etme. Efekan merak etme, doktor amca şimdi seni iyileştirecek.
Aa tabii canım, siz hiç merak etmeyin. Eşeğe vurur gibi basacağım iğneyi.
Anne Allah belanı versin anne.
Sinek ısırığı kadar, merak etme. Haydi bismillah. Biraz acıdı galiba.
Bu kadar. Korkacak bir şey var mıymış? İyileşmezsen yarın bir kere daha, bu sefer götten. <laughs> Hadi bakalım, daha iyi misin şimdi? Eğer iyileşmezsen yarın tekrar gideceğiz. Aa, nereye?
Okul çantamı hazırlayacağım. Yarın okula gideceğim ya.
Ay tövbe estağfurullah, bu çocuğun kafaya da taş düştü herhalde.
İğne mi okul mu? İğne mi okul mu? Galiba okul.
Bence de okul. Eğer 150 bin like gelirse Efekan'ın okulda bir günü videosu geliyor.
Sen nereden çıktın yine be?
Abone olsunlar yoksa yarın tekrar iğne olursun.
Hayır.
Söyle.
Hayır.
Söyle işte.
Abone olun. Lütfen. Anne.